Saplamanın mucitleri, zalimlerin efendileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün Alvaro Morata'nın Galatasaray'a transferini konuşacağız. Onun hemen öncesinde kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her abonelik ve her beğeni bir saplama. Alvaro Morata denince akla her zaman büyük takımlar geliyor arkadaşlar. Ben Twitter'da görüyorum Alvaro Morata'yı falan pohlayanları, bilmem ne yapanları görüyorum. Şimdi bu Alvaro Morata dediğimiz adam daha bundan 4-5 ay önce Euro 2024 kupasını kaldıran İspanya'nın forvetiydi. Şimdi İspanya bir poh bilmir. Real Madrid bir poh bilmir. Juventus, Atletico Madrid, Chelsea, Milan bir poh bilmir. Ama bizim Twitter tayfa her poku bilir. Allah razı olsun onlara maşallah. Neymiş Morata eski Morata değilmiş de yok neymiş Morata bitirici. Oğlum siz kafayı mı yediniz? Bir de bu adamın bir huyu var. Her oynadığı takım bunu ikinci kez almış. Yani Real Madrid'den çıkıyor gidiyor. Real Madrid tekrar bunu geri alıyor. Juventus'a gidiyor. Juventus'tan ayrılıyor. Juventus tekrar bunu geri alıyor. Keza Atletico Madrid aynı. Yani bunların hiçbiri bir pok bilmir. Ama bizim Twitter tayfa, scout tayfa her poku bilir. Onu da ayrıca konuşmak istedim. Şimdi Morata dediğimiz adam dünyanın en kaliteli forvetlerinden bir tanesi. Yaşı da 32 yaşında, zaten 27 yaşındaki Morata'yı Türkiye'ye getiremezsin. Jose Mourinho Türkiye'ye geldiğinde Morata'yı Fenerbahçe ile anılıyordu Morata ismi. Ama alamadılar. Morata Fenerbahçe değil de Milan'a gitti. Şimdi baktığınızda Morata'yı onlar da boklarlar tabii ki. Bu futboldan anlayan tayfanın bunu yorumladığını düşünmüyorum ben. Şimdi dünyanın en iyi scout ekipleri bence Atletico Madrid'de, Real Madrid'de, işte Chelsea son zamanlarda biraz böyle bocalasa da her önüne geleni alsa da Chelsea'de de çok iyi bir transfer ekibi var. Yani bu adamlar her defasında Morata'yı almışlar. Her defasında ve şu anda da Milan'da forma giyiyor. Hadi onu geçtik. 5 ay önce bu adam İspanya ile Avrupa Kupası'nı kaldırdı. Morata bence muazzam bir ikinci forvet. Osimhen'in yanında harika işler yapar. Morata'nın dribling yeteneği de bayağı iyi arkadaşlar. Ben burada futbolu takip eden bir kardeşiniz olarak konuşuyorum. Ha böyle sağdan soldan yorum yapan insanlardan bir şey alıp konuşmuyorum bunu tabii ki. Bence Morata Galatasaray için 10 numara 5 yıldız bir transfer. Tam Galatasaray'ın aradığı, eğer ki 3-5-2 oynanacaksa bu Morata ve Osimhen'dir. Icardi geldiğinde de muazzam bir üçlü forvet olur. Sezon sonu Osimhen'i alıp almayacağımız meçhul arkadaşlar. O yüzden Morata'nın bu takımda olması bulunmaz bir veli nimet. Sizden bir ricam var bu arada. Hazır Morata Galatasaray'a geliyorken şimdi bizim bu Erzurum spiker videolarında Alvaro Morata'yı nasıl anlatacağız?
Nasıl anlatacağız? Yani şimdi Osimhen'i Sokumen diye anlatıyoruz. Icardi'yi ırz düşmanı diye anlatıyoruz. Her türlü anlatıyoruz. Sokardi falan anlatıyoruz. Alvaro Morata için bana bir spiker sloganı yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben Morata'nın geçmişini de buraya bir yere ekliyorum zaten. Morata'yı yakından takip edenler zaten burun kıvırmazlar. Bizimkilerin amacı bence biraz böyle facia olan yönetimi boklamak. Haksızlar mı değiller? Haksızlar mı değiller? Evet, Galatasaray'ın mutlaka bakın iki tane beke ihtiyacı var. Eğer ki 3-5-2 oynanacaksa en azından bir tane beke ihtiyacı var ki 3-5-2 oynadığımızda muhtemelen Barış kanat bek oynayacak. Çünkü başka bir yerde oynama şansı yok. En azından bir tane kanat bek Galatasaray'a şart. Ya şimdi diyoruz ki Angelino geldi, Okan Hoca niye? Evet haklısınız. Angelino'nun tam oynaması gereken sistem 3-5-2 idi ama Okan Hoca 4-2-3-1'e döndü o varken. Daha doğrusu 4-2-3-1 oynuyordu o varken. Derrick Köhn'ü gönderdik. Senede 10-15 maçı anca çıkan Jakobs'u aldık. Jakobs gerçekten çok iyi bir topçu, çok iyi bir futbolcu ama maç kaçırıyor. O yüzden Galatasaray'ın bir tane banko oynayacak kanat beke ihtiyacı var. Nelson'u gözden çıkarmamıza ben anlam veremedim. Bakın, Danimarka'nın bir stoperi var. Euro 2024'te de birinci stoperdi. Size böyle bir adam söylesem gidelim alalım dersiniz. La o adam bizde. O adam bizde abi. Nelson bizde. Yani biz bu adamı kullanmıyoruz ve yerine stoper arıyoruz. Bence Galatasaray'ın stoper ihtiyacı yok. Bakın beni şimdi linçlemeyin. Galatasaray'ın stoper ihtiyacı yok. Abicim Abdülkerim, Davinson, Nelson'un var zaten. Metehan'ın da var yedekte. Alırsan bir tane yedek stoper alırsın. Yani o da çok şart değil bence. Bak onun yerine orta saha yedekleyecek bir tane adam lazım. Ya kardeş bu Lemina'yı alın getirin ya. Ya Batuhan'ın dediği gibi Okan hocam sen 2 sene üstte şampiyon oldun. Ya şu yönetime transfer yaptır ya. Bizimkiler anca çıkıp her maç sonu boş boş mizah yapıyorlar ya. La transfer yapın, mizahı bırakın ya. Geçen sene tam böyle kakardı saplayacaktı bu taraftar. Gittiniz Osimhen'i aldınız. Nasıl aldıysa. Şimdi de bu söylentiler yine başladı. Gittiniz Morata'yı bilmem neyi getirdi. Tamam, Morata bana göre mükemmel bir transfer ve bu takıma şarttı arkadaşlar. Şimdi Batshuayi'yi oyuna aldığında ya bu mu bizim kurtarıcımız demeyi bilirsiniz. Alın size dünya ünlü yıldız işte. Morata'yı izlemeyenler, bilmeyenler yorum yapmasın. Hiçbir şey bilmiyorsanız bizim yönetim gibi açın Maçkolik'ten bakın, oradan anlarsınız zaten. Osimhen'e gelince ya Osimhen bir tane maç kazandır ya, kurban olduğum. Yani Dinamo Kiev'i yenememişiz. Rigas'ı yenememişiz.
Malmö'yü yenememişiz. Yani bir tanesini yensek ilk 8'de çıkıyoruz. Bizim gideceğimiz final yolu da ele yolun ben babasının ağzına sıçayım. Ele yol mu olur ya? Bunları elesen United ya da Tottenham çıkacak. Ondan sonra Lazio ya da Bilbao çıkacak. Bu nasıl final yolu oğlum ya? Bu mahşer yolu ya. Yorumlarınıza bu konulardaki fikirlerinizi yazın. Bence Galatasaray'a mutlaka bir tane kanat bek. Bakın bir tane kanat bek. Mutlaka bir tane orta saha. Bir tane de oyun içinde böyle formasyonu değiştirdiği zaman Okan Buruk kanat oynayabilecek bir tane adam lazım. Mutlaka. Mutlaka yani Morata'nın dışında. Şimdi bu kanalın bildirimlerini açın. Morata uçağa bindiğinde canlı yayın yapacağız. Uçak takibi yapacağız hep beraber arkadaşlar. Onun dışında da biraz yönetimi eleştirmek istiyorum ben. 2 sene üst üste şampiyon olmuş bir takımsın. Ama Avrupa'ya bunu kıyasladığında başarın yok. United'lı, Bayern Münih'li, Kopenhag'lı gruptan, United'ın çıkamadığı gruptan Kopenhag çıkıyor, sen çıkamıyorsun. Bak sen Bayern Münih'e sahayı dar ettiğin halde, United'a sahayı dar ettiğin halde çıkamıyorsun. UEFA'ya gidiyorsun. Sparta Prag'ına eşleşirsen, tamam mı? La bir sene önce de sağ ve sol bekin Kaan'la Berkan. 2 gün önce Ajax maçında da sağla sol bekin Kaan'la Berkan. Ya babacığım siz niye 6 ay 7 ay boş boş oturup da transfer çalışması yapmıyorsunuz ya? Niye kardeş ya? La Berkan kim? 2 golü de o yedirdi bize. Kim kardeş bu Berkan? En büyük transferimiz bizim Erden Timur olmalı. Bak Erden Timur'un gelmesi lazım. Bunların yapabileceği, bunlar futboldan falan, bunlara ver mikrofonu anca boş boş konuşsunlar. Anca konuşsunlar, başka bir şey yapmasınlar. Ya transfer sezonu açıldığında bir kere de indirin bakın Fenerbahçe'ye. Abi adamlar indirdi ya. Adamlar 10 yıldır şampiyon olamıyor, gözü kararttı. Ya sen şampiyon oluyorsun. Hedefimiz Avrupa diyorsun. UEFA kupasıyla pasta kesiyorsun ya. Ya başka ne yapıyorsunuz yani? Tamam Morata'ya ben okeyim. Ama bu takıma, bu takımın ilk 11'ine en az 2 tane, yey kulübeye de en az 2 tane adam çekmeniz lazım. Bak Lemina'yı alın. Bak alın bu Lemina'yı alın. Embolo mu ne değiller onu alın. Alın arkadaş, verin 75-80 milyon euro harcama limitimiz var değil size, gidin alın. Alın kardeş. Alın alın. Bak alın. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar görüşlerinizi. Morata hakkında ve diğer mevkilere nereye eksiğimiz var, ne almamız lazım, ne yapmamız lazım bunları yazın. Onun dışında da bildirimleri açın çünkü Morata uçağa binerse eğer canlı yayında burada uçak takip yapacağız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar.